Valla çok güzel bir uygulama. Bizim için ağız diş sağlığı çok önemli. Ne yazık ki gençlerimize, çocuklarımıza bu konuda yeterli eğitimi veremiyoruz. Güzel bir uygulama, güzel bir çalışma. Umarım diş fırçalama alışkanlığını kazanırız ve temiz, sağlıklı bir yaşam sürer çocuklarımız.
Evet başkanım, malum başkanız, önümüzde de seçim var. Seçim süreci de başlamış durumda. Bir seçim çalışmalarımız ne alemde, Eşme'de durum nasıl? Sizden bir de bu konuda bilgi alalım.
Valla biz üçüncü dönem adayız. Adaylığımız genel merkezce kabul edildi, onaylandı. Kesinleşti adaylığı. Eksikleri tamamlamaya çalışacağız. Daha güzel bir şehir yaratmak için çok eksiğimiz vardı. Çok mesafe kat ettik ama daha eksiklerimiz var. Bu eksikleri tamamlamaya çalışacağız. Güzel, yaşanılır bir kent, estetik bir kent, güzel bir kent yaratmak için çalışmalarımız
Zaten önceki ara ara mesela Eşme biraz uzak olduğu için her zaman gelemiyoruz. Bazı programlar dolayısıyla geliyoruz. Geldiğimizde de her zaman farklı ortamlar görüyoruz. Mesela şu an bulunduğumuz bir düğün salonu da yeni yapıldı zannedersek.
Evet.
Yani her zaman yeni yeni elimizden geldiği
Burası sadece bir düğün salonu değil, kompleks bir bina burası. Burada sinema, düğün salonu, kafeterya, iş yerleri, otogar hepsi bir arada. Eşme'nin ciddi bir ihtiyacını karşılıyor. Her gören de beğeniyor gerçekten. Güzel bir eser oldu diye düşünüyorum bu bina için.